Araba senin diyor, yıkılan yer senin diyor.
Aman öyle mi diyor?
He. Sen sadece büyük belediyenin
Biz de diyor Şok T V Haber'ini arayarız.
Abi gazeteci.
Ee, iki bin on altı Şubat'ında da yangın çıktı, yandı. Ama ne yazık ki yandığında da hiçbir gelip bir şey yapmadılar. Sadece sokak kapatma şeyini uyguladılar. Başka hiçbir şey yapmadılar. Ondan sonra aradan üç dört sene geçti. Anıtlardan yıkım kararı geldi. Yıkın diye belediye bir onay kağıdı yolladı. yirmi beş Şubat'ta bize kağıt geldi. Yani yirmi iki Şubat'ta bize kağıt geldi. yirmi, aynen bu sene iki bin yirmisinde, e, yirmi iki Şubat'ta bize kağıt geldi.
Bu sene.
Belediyeden yıkılacak diye yirmi beş Şubat'ta yıkım var diye mutfağınızı işte şey dükkanınızı yavaştan boşaltın dediler. Biz boşalttık, masrafımızı da yaptık. Ne yazık ki yıkıma gelmediler yirmi beş Şubat'ta. Beni de arayıp da bilgi vermediler. Ben tekrardan mutfağımı düzene soktum. Hala da yıkım gelecek. En son gördüğünüz olay budur. Görüyorsunuz. En son olay bu. Benim arabam burada zarar gördü. Mutfağım zarar gördü. Ve kimse ilgilenmiyor. Herkes bir fotoğraf çekip gidiyor.